Selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz önce tramvaydaydım. Bir abiyle karşılaştık. Bize emri bil maruf yaptı. Herhangi bir cemaatten veya tarikattan olmadığını söyledi. 40 gün, 20 gün, 30 gün böyle böyle kendini bu işlere verdiğini, bu bir Allah'ın ayet olduğunu falan söyledi. Çok güzel oldu. Zaten tefekkür halindeydim. Tefekkürdeydim yani. Güzel oldu. Güzel bir söyleşiydi. Yalnız şunu merak ediyorum. Acaba bu bize ne zaman söylenecek? Veya zamanı mı değil? Ben biraz erken mi davranmış oldum? Bilmiyorum. İnsanların gördüğüm kadarıyla şeriatla bir sorunları yok. Kur'an'la bir sorunları yok. İnsanlar şeriattan korkar olmuş arkadaşlar. Şeriattan, yani şer olan şeyleri atmaktan, kötülüklere atmaktan korkar olmuş. Çünkü bu alt tabanda bir sistem var. Alt tabanda bir cehalet oluşturan bir grubun söylemleri, eylemleri var. Bakıyorum ben, Allah Resulü'nün metodu bu değil. Hani ülkeye şeriat veya bir topluma, bir beldeye, bir mahalleye, arkadaş hani en azından bir mahallede yaşayın ya. Şu şeriatı da insanlar görsün artık. Şu insanların şeriattan korkularını bir yenin yani. Şu hani şeriatı ben en iyi yaşayacağım diyen arkadaşlar var ya. Yani şeriatın kendisini kurtarmasını bekleyenler var ya. Abi şöyle bir araya gelin. Şöyle bir mahalle oluşturun. Bir kent oluşturun. Bir belde oluşturun. Bu topraklar içinde olabilir. Başka topraklar içinde olabilir. Şöyle bir yaşayın. İnsanlar bir görsün. Şu korkularını yensin. Şimdi adam gayrimüslim. O bile korkuyor şeriatın gelip gelmeyeceğinden. Adam gayrimüslim. Çünkü şeriatı öyle bir anlatıyor ki karşı taraf elinde kılıç, bıçak veya ne bileyim sevinçle şeriat gelecek, yok işte şunun kafasını ezeceğiz, bunun kafasını ezeceğiz. Abi var mı öyle bir şey? Kolaylaştırın, zorlaştırmayın değil mi bizim dinimiz? Sevdirin, nefret ettirmeyin değil mi bizim dinimiz? Tamam, sana karşı savaşana karşı cihat ilan eden bir dinimiz var. Ama adam sana karşı savaşmıyor ki. Teknoloji geliştiren bir din değil mi bizim dinimiz? Yani demire hakim olmayı, bunları anlatan bir din değil mi bizim dinimiz? Ama insanlar korkuyor kardeşim. Adam diyor ki ya gidip Ne bileyim, şöyle anlatmak gerekmiyor mu? Kardeşim şeriat geldiğinde dolandırılmayacaksın. Şeriat geldiğinde örnek veriyorum çalma çırpma olmayacak. Rüşvet olmayacak. Sistem, çarkı bu şekilde dönmeyecek. Alt tabanın faydasına olacak. Üst tabandakiler yok olacak. Üst tabandakiler kendi nefislerine uyan insanlar, bizi yöneten fakat bizleri örnek veriyorum perişan duruma sokan kişiler, bizlere yalan yanlış yönlendirmeler yapan kişiler yok olacak. Halk rahat edecek. Dolandırıcılık, gasp, cinayet bunlar olmayacak. Olsa bile kısasla karşılık bulacak. Aynı cezaya çarptırılacak. Yani huzur olacak, sükunet olacak. Daha güzel anlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Adalet gelecek diye anlatmanız gerekiyor. Hukuksuzluk bitecek diye anlatmanız gerekiyor. Ama önce bunları yapmayacak birinin çıkması gerekiyor. O çıkacak, o desteklenecek ve onun gerçekten bu işlerin bilincinde, hakimi olduğu görülecek ve onun peşinden gidilecek ve o lider yapılacak. Huzur gelir arkadaşlar, gelir. Yani bana vaaz veren Hüseyin abim, seni çok sevdim. Tramvayın içinde hiç sesini kesmedim. Sözünü de kesmedim, dinledim. Ama bizim sorunumuz bilgiyi öğrenmek değil. Bu Müslümanlar bilgiyi bir hafta içinde internetten zaten lakır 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 indirir. Düzen değişmesi lazım abi. Öyle biri çıkması lazım ki içimizden ahlakıyla göz kamaştıran, çocukluğundan beri yalana bulaşmamış, sıkıntıya girmemiş. Anladın mı abi? Yani peşinde sürükleyebilecek arkadaşlar, huzur gelecek diyecek. İnsanların buna ihtiyacı var. İnsanlar dolandırılmaktan, aldatılmaktan, sahte mallar giymekten, içmekten, yemekten yoruldu. Yoruldu, şuurları, beyinleri, kafaları gitti. Gitti arkadaşlar. Şeriat gelince teknolojide bir numara olacağız. İlime çok önem verilecek. Siyaseten bu yalancılar, riyakarlar, gösterişçiler, sizleri aldatanlar lav edilecek. Dinini her çeşit yaşamak isteyen yaşayabilecek. Özgürce yaşayacak. Bunlarla ticaret yapılabilecek. Bunlar kovulmayacak. İşte Ermenisi, Yahudisi, Hristiyanı kovulmayacak. Bunlar yaşayacak. Bunlar da ticaretlerine devam edecek. Evlerini, arabalarını satmak zorunda. Buraları terk etmek zorunda kalmayacak.
Ama sadece dinlerini belli edecek simgeler barındıracaklar. Niye bunlar konuşulmuyor? Yani biz bunları kovacak mıyız? Öldürecek miyiz? Kesecek miyiz? Asacak mıyız? Bu adamlar böyle düşünüyor ama. Çünkü herkes ayrı bir şey anlatıyor arkadaşlar. Herkes ayrı bir şey anlatıyor. Biz bunları anlatmazsak, siz alimler olarak bunları anlatmazsanız o elinde tüfekle şeriat isteyen kişilerin korkusu insanların beynine yansıyor. Onlar işini iyi yapıyor. Ama siz de işinizi iyi yapın. Huzurun, gerçekten güzelliğin, nimetlerin İslam'da olduğunu artık insanlara güzel bir şekilde anlatın. İslam'la kurtuluşa ereceklerinin, İslam'la ancak huzur bulacaklarını anlatın. Önce siz huzurlu olun. Önce siz bu işlerin içine girdikten sonra kendinizi gerçekten rahat hissedin. Gerçekten Allah için bu işlerin içinde olduğunuzu benimseyin. Allah için cihada kalkın. Sonra da insanlara anlatın. Anlatın abi, ben alim değilim. Ama toplum içerisinde algılanan durum bu. İnsanlar farklı algılıyor. Farklı değerlendiriyor. Çünkü küffar işini iyi yapıyor. Müthiş bir algı, müthiş bir senaryoyla bu işi yapıyor. Ben şimdi örnek veriyorum, beyaz eşyacıyım. Anlatın abi. Her sektörde şeriat gelince neler olacak anlatın. Ulaştırmacısın, iletişimcisin, işte örnek veriyorum beyaz eşyacısın, işte şöylesin, böylesin. Sana şu haklar tanınacak. Sen şöyle bu işi yapacaksın. Belki de destekleneceksin. Bu işte bilgi ve birikimin örnek veriyorum alınacak. Sen bu işlerin kompetan olacaksın. Yürüteceksin bu işleri. Bu işler için sana şey verilecek. Yani dünya işlerinin de komple topyekun ortadan kaldırılacağını söylemiyor şeriat. Ama sadece dini vecibeleri, dini kuralları anlatmayın arkadaşlar. Anlatmayın. Tamam mı? Dünya işleri neler ne olacak? Onları da söyleyin. Söyleyin abi, korkmayın ya. Korkmayın yani.
Anlatın, anlatın ki insanlar böyle sevsin şeriatı. Haklarının nasıl korunacağını bilsin. Başlarına bir iş geldiğinde iş yapan, iş üreten, gerçekten devlete, millete, kendisine faydası olan insanların destekleneceğini, haklarının gözetileceğini, korunacağını bilsin. Umut beslesin. Gerekirse yarım oyu bile olsa, yarım oyu bile olsa adam getirip senin bu görüşlerini, bu hissiyatını destekleyen yere onu bıraksın. Neyse, benden bu kadar. Benden daha iyi biliyorsunuzdur. Sadece benimki bir fikir. Yoksa Allah ve Allah'ın kanunları gerçekten insanların mutlu olması için, huzura erişmesi için, sükunet bulması için, içerideki kargaşanın, kaosun bitmesi için, adı üstünde şeriat, şerlerin atılıp hayırların oluşması için indirilmiş kanunlardır, indirilmiş nizamlardır. Ve bunlar uygulanırsa insanlar huzura erer, sükunete erer, güllük gülistanlık şeyler olur. Ama güzel anlatmak lazım. İnsanlara doğru anlatmak lazım. Allah Resulü'nün metoduyla anlatmak lazım. Sevdirerek anlatmak lazım. Nefret ettirerek anlatmamak lazım. Herkesin ideolojisini savunabileceğini söylemek lazım. Kimseye dayatma olmamasını gerektiğini söylemek lazım. İnsanlar Yahudi ve Hristiyanlar mesela dost edinmeyin, amin. Ama ticaret kısıtlaması yok. Burada ticaret yaptıkları için seninle uğraşıyor adam. Uğraşıyor. Güzel şeyler anlatmak lazım. Allah'ın nizamı, kanunu tabii ki geldiği zaman dünya huzur bulacak. Güzelliklere dolacak. Kimse kimsenin hakkını yemeyecek. Kimse kimseye, büyük küçüğü ezemeyecek. Güçlü güçsüzü yok edemeyecek. Aksine güçsüzün yanında olan bir sistemden bahsediyoruz arkadaşlar. Allah selamet versin hepimize.